NAMAZ bütün ibadetleri kendisinde cem etmiş bir ibadettir. Ne buyuruyordu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? NAMAZ duadır. Dua ibadetin özüdür. Bütün ibadetler duadır. Oruç da buna dahildir. En büyük dua namazdır. Hem bütün mahlukatın ibadetini, duasını kendisinde toplar, cem eder. Evet, ayaktayken dağların ibadetini yapıyoruz. Rukuda hem bütün canlıların, hem hayvanların, hem ağaçların ibadetini yapmış oluruz. Evet, secdedeyken yerdeki evet, aslında suyun ibadetini yapıyoruz. Aynı şekilde Resulullah Efendimiz ne buyurdu? Ben miraca gittiğimde evet, gö göğün bir katında melekler kıyamdaydı. Sürekli kıyamdaydı, duruyorlardı. Başka bir katta sürekli rükudaydı. Başka bir katta sürekli secdedeydi. Bu durumda bütün gök ehlinin ibadetini de evet, NAMAZ kendisinde toplamış olur. Hem yerdeki varlıkların hem gökteki meleklerin. Evet, NAMAZ bir de müminin miracıydı. Kulun Allah'ın huzuruna çıkıp hesap vermesiydi. Hayatının hesabını vermesiydi. Aynı zamanda NAMAZ onu Allah'ın huzurunda ihsan mertebesine çıkarır. İki vakit arasında Allah'ın huzurunda durmayı öğretir. Allah'ın huzurunda yaşamayı öğretir. NAMAZ Allah'a abd olduğunun kanıtıdır insanın. Namazla Allah'a abd olduğunu kanıtlamış oluyorsun. Ortaya koymuş, ispatlamış oluyorsun. Evet, secde Allah'a aşıklığının, teslimiyetinin doruk noktasını göstermiş oluyorsun, göstermendir. Secde. Allah bize ne istiyor bizden? Kendisine abd olmamızı. Başını secdeye koyduğunda ben senin abdınım diyorsun. Ben senin aşığınım diyorsun. Kulunum diyorsun. Sen benim maşukumsun diyorsun. Sen sübhansın. Ben de senin aciz kulunum diyorsun. Abdınım diyorsun. NAMAZ bütünüyle bir mucizedir. Mucize. Evet. Hem gönül itibariyle Allah'ın huzurunda duruyorsun, bir de bedenin de Allah'ın huzurunda duruyor.
Bu durumda ne yapmış oluyorsun? Allah'a ait olanı Allah'ın huzurunda durdurmuş, Allah'a teslim etmiş oluyorsun. Ben huzurundayım ya Rabbi. Ben sana teslim oldum ya Rabbi diyorsun, demiş oluyoruz. Aynı şekilde zaten ne buyuruyordu Resulullah Efendimiz? Fatihasız namaz olmaz. Evet, bir de Fatiha'yı okuyorsun. Hamd senin içindir diyorsun. Övgüye layık olan sensin diyorsun. Övecek olan da sensin. Övgüsü kıymetli, değerli olan da sensin ya Rabbi diyorsun. Sen benim Rahman ve Rahim olan Rabbimsin diyorsun. Sen din gününün sahibisin. Sen benim sahibimsin. Dinimin sahibisin. Hayatımın sahibisin. Kıyamet günü beni hesaba çekecek olan sensin. Ahiretimin sahibisin diyorsun. Sonra ne diyorsun? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Evet, yalnız sana abd oluyorum ve yalnız seni istiyorum. Bunu Allah'a söylemek, onun huzurunda söylemek var, bir de söylememek var. Günde bir sefer söylemek var, günde beş sefer söylemek var. Bir de hiç söylememek var. Eğer sen, Allah sana bunu söyletiyorsa, Allah sana mutlaka cevabı da verir. Ne buyuruyordu? Fezkuruni ezkurkum. Beni zikret, ben de seni zikredeyim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız sana abd oluyorum ve yalnız seni istiyorum. Yalnız seni seviyorum, benim maşukum sensin diyorsun. Allah seni kulü olarak kabul eder. Aşığı olarak kabul eder. Seni istiyorum diyorsun. Allah ne buyurur? Sen beni istiyorsan ben sana vermez miyim? Neyi verir Allah? Zatıyla, sıfatıyla tecelli eder sana. Seni Hazreti insan yapar. Sırf onun huzurunda durup, ona yönelip İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn dediğin için, başını huzurunda secdeye koyduğun için. Onun için bu namaz, bu ibadet ihmale gelecek bir şey değildir. Onun için Resulullah Efendimiz ne buyuruyordu? Gözümün nuru namaz dedi. Gözümün nuru. Yani göze nur olacak. Gönül gözüne nur olur namaz. Ona gönlünün perdesini açar. Kalp gözünün görmesini sağlar. Gönüle nur, gözüne nur. Onu nurlandırır. Bir kul bütün gönlüyle evet, Allah'ın huzurunda durmuş. Bedeniyle kıbleye dönmüş, Allah'ın huzurunda durmuş. Kendini Allah'a teslim etmiş. Hiç bundan daha büyük bir şeref olur mu? Allah ile baş başa kalmış. Allah ile muhatap olmuş.
Mesela bir an için farz edelim ki namaz yok olmadı. Allah böyle bir emri yapmadı. Bu çok büyük bir mahrumiyettir. Namazı bir nimet olarak görmek lazım. Allah'ın kuluna bir lütfu, bir ikrami olarak görmek lazım. Eğer biz namazı bir yük gibi anlarsak, bir borç gibi anlarsak, mecburiyetten yapmak zorunda kaldığımız bir şey olarak anlarsak, o zaman namazın kıymetini anlayamıyoruz, anlayamayız. Namaz bize o zaman ağır gelir, yük gibi gelir. Borcumuzu ödüyormuşuz gibi gelir. Oysa ki namazın aşk ile olması gerekir, muhabbetle olması gerekir. Onun için Resulullah Efendimiz sadece beş vakit değil, evet, bir beş vakit de arada kılıyordu. Evet. Sabahtan, sabah namazından hemen sonra güneş biraz yükseldikten sonra işrak namazı kılıyordu. Biraz daha yükseldiğinde duha namazı kılıyordu. Sonra akşam evvabin namazı kılıyordu. Sonra teheccüd namazı kılıyordu. Vitir namazı kılıyordu. Yani fırsat bulduğu her anda hemen Allah'ın huzurunda durur, namaz kılardı. Huzura çıkardı yani. Bizim namazı evet böyle anlamamız lazım. Allah ile bizi yaratan Rabbimizle muhatap olmak olarak anlamamız lazım. Onunla sohbet olarak anlamamız lazım. Geçmiş bütün ümmetlerde de Allah namazı bütün ümmetlere emretmişti. Hazreti Adem'de iki vakiti sabah ve akşamdı. Resulullah Efendimiz'e farz olmadan önce Resulullah Efendimiz de iki vakit kılıyordu. Bazen üç vakit kıldığı da olmuştur. Diğer geçmişteki peygamberlerden öğrendiği gibi. O ana kadar beş vakit namaz bu ümmete farz olmuştur. Miraj'da. Evet, Allah hepinizden razı olsun. Allah bize layıkıyla namaz kılmayı ihsan etsin inşallah. İkram etsin inşallah. Namaz kılmayı, Allah'ın huzurunda durmayı bize kolaylaştırsın inşallah. Allah hepiniz